İstanbul Taksim Gezi Parkı'ndaki olaylarla ilgili basın açıklaması yapmak üzere oradaydılar. Fakat daha sonra maalesef e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bize gelen bilgiye göre talimatıyla kendileri e, hukuksuz bir şekilde gözaltına alındılar. Ancak dün akşam saatlerinde de bu gözaltı sona erdi. Fakat bize bildirildiği kadarıyla e, kimlik tespiti amacıyla yapılan bu olay maalesef ve maalesef hep birlikte gördük ki normal bir gözaltı işleminden çok daha farklı, çok daha hukuka aykırı, çok daha usule aykırıydı. Ve inanıyoruz ki avukatlık mesleğine üzerinde cübbelerle olan avukatlara karşı yapılan bu eylem aynı zamanda adalete karşı, hakkın tecellisine karşı yapılmıştır. Avukata uzanan el aslında halka uzanmıştır diye düşünüyoruz. Unutmamalıyız ki, unutmamalıyız ki polis gücünü kanundan ve hukuktan alır. Ancak kanun ve hukuk çerçevesinde hareket ettiği sürece adil olur. Bu sebeple biz hukukçular olarak, Yalova Barosu avukatları olarak biz Türkiye Cumhuriyeti'nin bir polis devletine dönmesini kesinlikle istemiyoruz. Devlet her zaman olduğu gibi adil olmalı, eşit davranmalı, hak ve hürriyetlere uygun davranmalıdır. Çok fazla ben konuşmamı e, uzatmak istemiyorum. Size mail yoluyla bu bahsettiğim, mealen anlattığım e, şey.